Evet arkadaşlar, şu an çarşıdayız. Çarşı meydanı. Gördüğünüz gibi bizim eski Şemsiye Sokağı dediğimiz sokak. Binalar boşaltılmış. Postane de bitmiş. Yanındaki binaları görüyorsunuz, yıkılacak. Gördüğünüz gibi bir devam edelim bakalım bu arada ne var. Önceden kotondu bura. Gördüğünüz gibi koton. Ama Paul Mark oldu. Buradan da böyle Şemsiye Sokağımız vardı. Şimdi gördüğünüz gibi Şemsiye Sokağı'nda bir eser kalmadı. Ve Koton'un yanında direkt çevre yolu gözüküyor zaten. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ölü şehir. Gördüğünüz gibi şu an sizlere daha detaylı gözlerini çekem diye uğraşıyoruz. Ve bir araya bakalım. Arayı da göstereceğim. Postanenin bu arası. Evet. Postanenin arası. Gördüğünüz gibi içler acısı. Yıkılacak binalar. Depremde zarar gören binalar. Çarşı. Çarşı dediğiniz böyle olur, olmaması lazım. Buradan da böyle yine postane sokağı, her yolu. Arkadaşlar burada her şey hüzün dolu. Postane binasının sağı solu yıkılmış. Ve bu ara sokağı gördüğünüz gibi her yer boşaltılmış. Binalar hasarlı. Ve çarşıdayız şu an, gördüğünüz gibi çarşı.